Aleykümselam dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Geliyor mu sesim? Ses var mı dostlar? Tamam, süper. Şöyle bir alayım buradan kamerayı. Evet. Şöyle dostlarım, gördüğünüz gibi bilgisayarımızı açtık. Sistemimizi kurduk. Kuşlarımız da sessiz sessiz duruyorlar. Teşekkür ediyorum. Videoyu beğenelim lütfen. O kadar emek veriyoruz. Videolar beğenilmiyor. Gerçekten aşk olsun. Üzülüyorum. Videoların beğenilmemesi bana, yani beğenilmesi bana para kazandırmıyor da beğenilmemesi beni üzüyor. Fatih Karadağ hocam teşekkür ederim. Aynen, kuşlar da merak ediyor. Kafes kime gidecek? Ben şöyle bir kafesi getireyim size de gösterelim. Evet, biraz bir çoğalalım. Siz de o sırada varsa sorunuz, sorularınızı yanıtlayalım dostlar. Teşekkür ediyorum Öznur Yıldırım Hanım. Çok sağ olun. Çok mersi, çok kibarsınız.
Çekiliş şartlarını paylaşmıştık çekiliş zamanı videosunda. Başlığı öyleydi. Paylaştık dostlar oradan. Instagram'dan 3 tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Benim paylaştığım gönderinin altında. Daha sonrasında YouTube'u, yani o videonun altında katıldım yazıyorsunuz. Ve ben isimlerinizi tek tek yazdım. Şu anda 119 kişi katılmış. Evet, kuşlar uyandı. Evet, şimdi biraz bağıracaklar. Ben de şöyle kafesimizi şuraya bir bakayım, şöyle bir koyalım. Ben de şu kafesi vereyim de kurtulayım artık ya. Evde beni uğraştırıp duruyor. Kafes maşallah çok güzel dostlar. Evet, videoyu da beğenelim dostlarım, sizlerden ricam. Ben eğitim için kanarya alacağım. Bir tane üretimhaneme koysam eğitim zorlaştırır veya kanarya doğalgaz yanan odada besler. Şimdi dostlar görüyorsunuz, bakın benim burada bir tane kanaryam var. Evin odasındaydı. Bu Malinois türü bir kanarya. Aslında çok naif, ince öten bir kuş. Ama bana gelen kanaryalar niyeyse şakır şakır ötmeye başlıyor. Bu sebeple çocuğum var biliyorsunuz, ufak bir çocuğum var, 9-10 aylık. O uyanmasın diye buraya aldık. Burada takılıyor, ötüyor yani. Ötmesinde falan sıkıntı yok. Ama eğitimli değil. Arkadaşlar çekilişimiz başlamadı. Birazcık bir çoğunluk oluşturalım. Herkes görsün. En azından akılda soru işareti kalmasın. Onunla ilgili Metin Usak, onunla ilgili bugün video çektik. Senden ricam onu bir izleyiver. Olur mu? Kamilcan Kestel, çekiliş oldu. Şu an sonucu açıklanıyor. Hatırladığım kadarıyla senin ismin yoktu. Nusret Küçükkaya teşekkür ederim. Betül Sude suya batmaz. Yani doğalgaz yanan odada kanarya dur. Kanarya 0 derecede bile durur. Hiç problem etmeyin. Kanarya 0 derecede bile durur. Kanarya öyle. Bu arada bu minnoş büyük ihtimalle yumurtlamış. Büyük ihtimalle yumurtlamış. Çünkü hareketler onu gösteriyor. Hatta bakalım. Aynen öyle dostlar. Maşallah kızıma yumurtlamış. Bakın arkadaşlar, bu yumurta attıktan sonra aldığı soluktur.
Hakan Yıldırım, çekilişe geç kaldınız. Çekilişe 3 gün önce attığım videoda katılabilirdiniz. Artık 119 kişinin ismini yazdık tek tek. Aleykümselam, aleykümselam. Herkes hoş geldi. Tek tek bakamıyorum, kusura bakmayın. Hepiniz baş tacısınız. Hepinizi çok seviyorum. Birazcık çoğunluk oluşturalım. Ve şu an 28 kişi izliyor. 11 like var. 28'de 28 olursa çekilişe başlayacağım. Muhabbet kuşu üretim ve bakımı. Hayırlı olsun kardeşim kanalım. Güzel videolar çekiyorsan zaten seni buluyor, emin ol insanlar. Güzel video çekeni zaten buluyor izleyiciler, helal olsun. Şunu söndürsek daha iyi oldu sanki. Evet, beğeni sayısı artıyor maşallah size. Şöyle şuradan bir ışık daha yapalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yani ben güzel video çekmek için elimden geldiğince, görüyorsunuz bakın kafeslerde ışık var, tavanda ışık var, karşıda ışık var, tripodumuzda ışık var. Çekiliş yapmadık, çekilişimizi yapacağız dostlarım. Çekilişi yaptıktan sonra zaten kimse burada kalmayacak, ona da adım gibi eminim. Şimdi şöyle bahsedelim madem öyle çekilişten. Siz şöyle kuşlara baka durun.
Dostlar yeni katılanlar aramıza hoş geldiniz. Çekilişimiz birazdan başlayacak. Kafesimiz zaten görüyorsunuz orada. Onu da bir yaklaştıralım. Vallahi alan arkadaş güle güle kullansın. 10 numara kafes. 45'lik kafes. En az 10 tane, en az 10 tane alırsanız kapısını da büyük yapıyor. Bilginiz olsun. En az 10 tane alınca kapısını büyük yapıyor. Siparişlerinizi ona göre verebilirsiniz. Adet fiyatı normalde 70 lira. Evde Muhabbet kanalının ismini söylerseniz 65 lira, hatta 62,5 lira. Ben konuşacağım. 62,5 liraya kadar düşüreceğiz. Kafesimiz burada dostlarım. Sizlere görünüyor mu bilmiyorum ama merhabalar. Fatih Karadağ hocam, teşekkür ediyorum güzel gördüğünüz için, güzel baktığınız için. Betül Sude suya batmaz. Usta 2 katlı PVC dolaplı özel yuvalık 2 metre civarı kafese kaç lira verilir? Vallahi Betül kardeşim, ne yalan söyleyeyim pek bilgim yok. Pek bilgim yok. Probiyotik Bird aldım. Önerir misin? Nasıl kullanılır? Dolaba koyma. Güneş görmeyen bir yere koy. Karanlıkta olursa daha güzel olur. Sevgili Ahmet Aslan. Şükrü Ateş teşekkürler. Vortex İbo. O belli olmaz. Bir hafta 10 gün içinde belli olur. Çiftleştikten sonra yumurta. Akyol kardeşler güvenilir mi? Ürünü gönderme, yanlış ürün verme. Akyol kardeşler şu Türkiye'de en güvenileceğin malzemecilerden birisidir. Çok teşekkür ederim Erkan abi ve sen abi örnek alıyorum. Kardeşim ne mutlu, hani bizi biraz örnek alıyorsan ne mutlu bize. Müjgan Gökyer gerçekten çok temiz ve güzel bir üretimhaneniz var maşallah. Teşekkür ediyorum, Allah razı olsun. Görüntü biraz kötü olabilir. Çok ışık patlattık çünkü. Şunu kapatalım.
Çekiliş bitti. Şu anda sonuçları açıklayacağım çekilişin. Probiyotik Bird gerçekten 10 numara bir probiyotik. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben de kullanıyorum. Ahmet Mehmet Han teşekkür ediyorum. Ekrem Karayı teşekkür ediyorum. Evet dostlar. Şimdi şöyle ekranı tabii birazcık zor göreceğim ama bunu neden yapıyorum? Herkesin içi müşteri olsun. Herkes görsün. Herkesin ismini buradan tek tek yazdım dostlarım. Daha sonra kendiniz videoyu duraklata duraklata inceleyebilirsiniz. Ben bilerek canlı yayında sonuçları açıklıyorum. Kimsenin aklına yanlış bir şey gelmesin. Şu anda tek tek indiriyorum isimleri. İsminizi oradan görmeyen varsa da büyük ihtimalle yanlış bir şey yapmıştır. Çekilişimiz şu şekildeydi. Anlamayanlar için tekrar anlatıyorum. İnstagram adresimizde paylaştığımız gönderinin altında 3 tane arkadaşının ismini paylaşıp etiketleyip daha sonrasında YouTube'da katıldım yazıyordunuz dostlar. Şimdi burada da çıkacak arkadaşın, özellikle söylüyorum, etiket yapıp yapmadığının bana ekran görüntüsünü atacak. Ekran görüntüsünü Instagram'dan DM'den atacak. Eğer ki çekiliş saatinden önce yapmışsa kabul edeceğim. Çekiliş saatinden, yani bu videodan sonra yaptıysa kabul etmeyeceğim ve iki tane yedek açıklayacağım. Bu iki tane yedekten birine gidecek. Eğer bu iki yedekte de yapmamışsa bunları, Instagram'dan arkadaşını etiketlememişse 3 kişi, tekrar çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun dostlarım. İsimler bu kadar. Tekrar başa alıp gösterelim. Şuradan ben bir taraftan da yazayım. Kafes çekilişi. Gerçekten zor iş. Bir tane kazanan, bir tane, iki tane de yedek olacak. Evet dostlarım, şöyle görüyorsunuz canlı canlı, elim burada, mouse'da, canlı canlı. Şöyle tekrar hızlıca bir isimleri göstereceğim. Kaç kişiyiz? 28. Tamam. Nerede mouse'umuz? Şuradan tekrar isimleri gösteriyorum size. Tekrar videoyu yayın bittikten sonra inceleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle video yarın sabaha anca düşer izlenmeye. Bu yüzden acele etmeyin.
Tekrar kontrol edebilirsiniz dostlarım. Bu şekilde yapmamın amacı aklınıza bir şey gelmesin dostlarım. Ve hazırsanız çekilişimizi yapalım dostlarım. Görüyorsunuz şuradan kazananları belirle diyorum. Kazanacak kişi 1, yedek sayısı 2. Şöyle gösterelim dostlarım. Ve inşallah ihtiyacı olan birine gider. Çekilişi yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun dostlarım. Allah utandırmasın inşallah. Evet, çekilişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi kazanan talihlimiz Özden Çavdar. Özden Çavdar. Yedek talihlerde Coşkun Soyman, Oğuzhan, Oğuzhan Çetin. Özden Çavdar, bilmiyorum aramızda mı şu an? Eğer aramızda değilse Özden Çavdar yarın saat akşam 9'a kadar, akşam 21.00'a kadar bana ulaşırsa Özden Çavdar Instagram'dan bana ulaşmasını rica ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun tekrar dostlarım. Eğer buradaysanız, gitmediyseniz, biraz daha beklerseniz bir de benim gönlümden kopan Mama Life meyveli mama çekilişi yapacağım dostlar. O da benim gönlümden koptu. Şu an burada olanlara ve kalanlara. Giden gitsin bakalım. Giden gitsin. Kalanlara yapacağız dostlar. Giden gitsin. Kalanlara aynı listede Mama Life'ın kalanlar arasında Mama Life meyveli mama çekilişi yapacağım şu an gönlümden koptuğu için. Kafesimiz Özden Çavdar'a gitti. Özden Çavdar yarın pazar günü saat 21'e kadar bana ulaşmazsa eğer yedek tarihlerden ben onlara ulaşacağım. Evet, Mama Life çekilişimizi yapacağız dostlarım. Mama Life meyveli mama çekilişi yapacağım şu an gönlümden koptuğu için. Kafesimiz Özden Çavdar'a gitti dostlar. Evet, kalanlara Mama Life çekilişimizi yapacağım. Hemen şöyle gösterelim. Yine aynı listeyle yapacağım dostlar. Listemiz burada. Aynı kişiye çıkarsa kabul etmeyeceğim. Mama Life meyveli mama için çekiliş yapacağım dostlarım. Kalanlara yapıyorum özellikle. Gidenler Evet. Mamamız Zorex TV burada mı acaba? Evet, katılabilecek. Yani burada olan birine vereceğiz. Zorex TV aramızda mı dostlar? Evet, sayıyorum. Zorex TV aramızda mı? Ondan sayıyorum geriye doğru. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Az önce buradaydı. Kafes gidince çıktı gitti büyük ihtimalle. Zorex TV aramızda değil. Tekrar çekiliş yapıyorum. Aramızda olan birine mama vermek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen harbi takipçiye mamamızı vereceğiz. Bence gitmeyin. Zorex TV burada değil. Hemen tekrar şöyle yapalım. Ya da şöyle kaç kişi var? 20 kişi. Ben isim sayayım. İlk önce kim buradaysa ya da yok ya, öyle olmaz. Öyle olmaz, sıkıntı olur. Evet, muhabbet sevdalısı aramızda mı dostlar? Muhabbet sevdalısı aramızda mı? Yani çekiliş yapıyoruz, mama hediye ediyoruz. Adamlar burada yok. Muhabbet sevdalısı burada mı? Evet, şu anda kafesi verdik. Ben gönlümden koptuğu için 1 kilogram Mama Life meyveli mama vereceğim ama aramızda olan bir kişiye vereceğim. Eğer buradan çıkarsa. Tekrarlıyorum dostlarım. Tekrarlıyorum. Hemen. Şimdi şöyle ben bir yapayım. Heh. Kim gelmiş? Sen kimsin ki ben geldim geldim diyen? Geldin ama geç geldin. Kimsen artık bilmiyorum. Evet. Üçüncü kişi kuşçu ustası. O burada mı? Muhabbet sevdalısı sen misin? Hani ismin yazmıyor dostum. Muhabbet sevdalısı ismin yazmıyor.
Kusura bakmayın. Evet dostlar, tekrar yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Kazanan bir kişi. Bir de yedek yapalım. 5 kişi. Yedeklerin arasından bulalım hayırlısıyla. Yok abi ben yemem. Ben görüyorum şu an. Lak diye çıkacak buradan. Evet. Emre Karaçalı burada mı? Emre Karaçalı. Videoları beğenelim arkadaşlar. Videoyu da bir beğenelim. Emre Karaçalı da yok aramızda. Güzel. Bu mamayı vereceğim birinize dostlar. Hadi bakalım. Kime denk gelirse. Bakalım kimin şansına çıkacak. Burada olan birine. Oğuzhan Belen burada mı? <clears throat> Oğuzhan Belen burada mı? O da burada değil. Arkadaşlar bir herkes bir nokta yazsın, atsın bir sohbete. Kimler burada bir göreyim de ona göre hani isim hafızamda kalsın, ona göre bakalım. Evet, kafesimizi verdik. Şu anda gönlümden koptuğu için amorti olarak, teselli ödülü olarak 1 kilogram Mama Life Mama Mia Mix'i sponsorluğunda Mama Life meyveli mama vereceğim. Aramızda olan bir kişiye dostlar. Tekrar yapıyorum. Ömer T. Ömer T'yi de hiç görmedik. Vortex İbo. Vortex TV hesabınla burada olsaydın eğer kazanmıştın. Evet, son bir kez daha yapalım. Adana Muhabbet Kuşu Sevdası aramızda mı? Vortex İbo geç kaldın, geç. Sen kafes çekilişi bittikten sonra çıktın gittin dostum. Çıkmasaydın mamayı alırdın. Bu da burada kalanlara, bizi sonuna kadar destekleyenlere hediyemiz olacak. Bakalım.
Ömer Çağlar Eymenoğlu burada mı acaba? Ömer Çağlar Eymenoğlu. Ulan hiç olmayan adamlar denk gelmiş. Keşke kemik kitleye gelse. Bizi seven, bizi sevip takip eden kitleye gelse. Evet, son kez yapıyorum. Çulha burada mı Çulha? Çulha burada mı? Çulha da burada değil. Yeni çekiliş yap. Salim Ersoy burada mı? Arkadaşlar mikrofonu çıkartmak zorundayım. Şarj yok. Çıkarttım. Bilmiyorum ses geliyor mu şu anda? Ses geliyor mu şu anda? Şu an sesim geliyor mu? Tamam. Evet, devam ediyoruz. Salim Ersoy burada mı acaba? Salim Ersoy. Aynen burada. Hayırlı uğurlu olsun. Mamamız Salim Ersoy'a çıktı. Kardeşim teselli olarak verdim bunu. Amorti olarak düşün. Gönlümden koptu. Kafesimiz zaten verdik kafesi. Şu anda teselli olarak Salim Ersoy'a da 1 kilogram Mama Life meyveli mama hediye ediyorum. Çekilişlerimiz gelmeye devam edecek. Sadece yapmanız gereken videolarımızı beğenmek, kanalımıza destek olmak, kanalımıza ve biz de bol bol çekiliş yapacağız inşallah dostlarım. Böylece videomuzun sonuna geldik. Kazanan arkadaşlar bana Instagram'dan ulaşsın lütfen. Instagram'dan ulaşsın. Hepinize yani hepinize mama vermek isterim ama o kadar mamam yok. Kusura bakmayın, idare edin artık. Allah'a emanet olun. Allah utandırmasın. Hakkınızı helal edin. İnanın çıkmayan arkadaşlar bir gün size de çıkacak. Unutmayın. Allah'a emanet olun. Videomuz var. Yeni video yükledik bugün. Muhabbet kuşlarında suni tohumlamayla alakalı. Mutlaka izleyin. Videomuzu da beğenin. Hoşça kalın dostlarım.